Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi? Ama meğer senden biraz daha akıllı biri varmış. Seviye sınavında en yüksek puanı tutturamadın. En yüksek ikinci puanı tutturdun. <laughs>
Seni kutlarım.
Seni aradılar ha?
Ha, suçluyum Sayın Yargıç. Ben aradım. Evet. Bu senin zaferin. Biliyor musun, karım benimkini kaçırmıştı ve kendini asla affetmedi. Sana böyle olmasını istemedim.
Ne kadar düşüncelisin Avery.
Evet, ben de.
Çok iyiydi. Aferin sana Abby.
Bu büyük bir başarı Mitch.
Aferin. Aferin.
Bu yer gerçekten harika. Kiralıyorum.
Peki kiralayan kim oluyor?
Greenwood Sekreterlik Şirketi.
Ve siz de?
Doris Greenwood. Bu bürodan sahiden hoşlandım. Yarın bir fotokopi makinesi getirecekler.
Teşekkür ederim. Sizin için kapıyı açık bıraktırırım.
Pekala.
Sadece dürüstlük ve onurla ilgili iyi şeylerle ilgilenip onlar üzerinde çalışacağım.
Sadece dürüstlük ve onurla ilgili iyi şeylerle ilgilenip onlar üzerinde çalışacağım.
Güvene layık olacağım ve müvekkilime hep sadık kalarak onun sırlarına saygı göstereceğim.
Güvene layık olacağım ve müvekkilime hep sadık kalarak onun sırlarına saygı göstereceğim.
Kendimi dürüstlük ve adalete adayacağım. Mesleğimi yeteneğim ve tecrübemle en iyi şekilde yapacağım. Tanrı yardımcım olsun.
Güvene layık olacağım ve müvekkilime hep sadık kalarak sırlarına saygı göstereceğim. Yapacağım ilk iş müvekkilimin sırlarını açıklamak olacak.
Başka bir seçeneğin var mı? Tamam o halde. Elimizden geleni yapmayacak mıyız?